Merhaba Beril.
Hadi açalım.
Bu ne anneciğim? Oo!
Açalım.
Nasıl açacağız? Ben yardım edeyim mi? Önce şurayı çıkarmamız lazım seninle.
Bize sanırım şu çıkacak.
Bak bir göstereyim, dur. Bastırdık. Hop. Hop. Hop.
Açalım. Çıkartamıyorum.
Tamam, buradan açabilirsin galiba aşkım. Ah. Yanlış bir şey mi açtık?
Hayır.
Doğru bir şey mi <laughs> açtık bilemiyorum şu anda.
Anne bunlar onun kıyafetine benziyor.
Bakayım. Aç bakalım. Aa, içinde askı var. Yırtınca açılıyormuş. Aç bakalım bir tane. Aç bakalım. Bir de bunu. Bunların askıları var. Askılarını kaybetmeyelim. Aa, bunu açmadım. Şimdi bunlar çıktı. Buraya koyduk. O ne? Suluk.
Yok. Şuna bak. Bir tane daha içinde bir şey var. Bak anne dur bir dakika.
Aşkım bunlar da ne? Paketler. Bak bakalım. Bak bakalım. Göster ama bize. Bu güzel kutudan ne çıktı? Taç ve gözlük. Bakayım gözlüğe bir tane.
Kalp.
Kalp.
De böyle.
Bir tane daha kutu var.
Anne şuna bak.
Bakabilir miyim? Ayakkabı mı? Bak topuğu ne kadar Beril onun? <laughs> Bir de nasıl bir bebek çıkacak ya?
Yana.
Fermuar. Aç bakalım. Çıkar. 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 Aha. Bakayım. Bebek çıktı. Göster anneciğim, birazcık sen anlat.
Çok güzel. Çok şirin. İçinden çıkartalım bize. Ama Bak saçlarım o telin içinde ama çıkartmak çok kolay olabilir. Hoppa. Kolay çıkartabiliriz. Bakalım. Versene misin?
Ver, tabii ki. Ver bakalım o tatlı bebeği çıkarayım oradan. Ver. Al saçlarını buraya takmışlar. Sen de haklısın. Tadam!
Bu saçı da
Hadi giydirmeye ne dersin? Bütün kıyafetlerini giydir. Biliyor musunuz? Bu da onun aynası. Burası gardırobu olacakmış. Kıyafetlerini giydikten sonra aynaya bakacak. Aynasını açar mısın Beril'cim?
Evet.
Aç bakalım. Oo. <laughs>
Pamuk gibi bir bebek çıktı. Harika. Şöyle rengi acaba neymiş? İzleyelim mi görelim? İçindeki şey neymiş? Arkadaşlar bana bunun kıyafetini çıkartmama yardımcı olur musun?
Bakalım göreceğiz suda değişiyor mu, değişmiyor mu bu bebek? Önce gösterelim bu bebeğimizi. Bak Beril'cim nasıl?
Güzel.
Tut saçlarını sok. Biraz daha sok. Galiba desenli olacak. Nasıl oldu?
Bak.
Bak göster. Rengarenk oldu. Kıyafet gibi oldu. Bikini gibi oldu.
Sürünce gidiyor.
Isıtınca gidiyor mu?
Bayağı. Acaba ayakkabıların rengi de değişiyor mu? Bir suya sokalım.
Tamam.
Oo.
Değişmiyor mu?
Acaba bunun topukları hiç değişmedi. Ama bunu bir daha suya sokalım ki çok güzel. Saçımı böyle şöyle koyayım. Silene.
Saçının ıslaklığını kurutur musun?
Aa, saçım ıslandı. Hemen ona mendil verelim.
Anne saçı ama çok güzel değil mi?
Çok güzel. Al bakalım. Saralım kafasına.
Kafasını sokalım. Kurulayalım. Kuruladım. Hadi sor. Kendisini kurulayalım. Evet. Edelim. Geçirelim. Elimizi çekti. Giydirdim, giydirdim.
Giydirip gösterir misin? İşte şimdi ayakkabılarını da giydirecek Beril.
Bir de school. Bu çantasıymış.
Aa, school. Kul çantası çıktı. Çok tatlı.
Bu da okul şirin ayakkabıları.
Çok tatlı. Bu da çok çılgın ayakkabıları. Pembe bir gözlük. Böyle bir taç. Ay pardon. Gidi gidi. Tarak. Askılar, kutular
Bu onu sanırım yüksekte durduruyor.
ve odası. Evet, o zaman boyu uzamış gibi oluyor. Tıpkı senin diğer bebeklerin gibi.
Yani büyük bebeklerimden.
Evet, OMG bebeklerin gibi. Getireyim mi onları da? Tamam, onların kardeşi bu.
Bunu giydirmeme yardım. Kafası çıktı.
<laughs>
Neyse öyle tak. Öyle giydiririm ben de.
Evet. Merhaba. Biz de geldik.
Ama kafasını çıkartıp giyiyormuş ayakkabısını.
<laughs> Onlar da geldiler. Tanışmak istiyorlar. Çok komik bir şey bu. Benim kafamı takar mısın? Kafam. <laughs> Gözlüğünü de taksana. Ne kadar tatlı. Bu gözlük buna da çok yakışır.
School çantasını takar mısın yani?
Takarım. Bu bebeğe bakar mısınız? Saçı biraz dağılmış ama. Hop, sırt çantası var. Suya girdiği için böyle oldu. Gözlüklerini de takalım Beril.
Çıkartalım.
Takamadım.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.